Günaydın millet. Yani benim için günaydın. Bugün Green School'da workshop'um var. Dans workshop'u. Green School çok özel bir school. Wow. <laughs> Green School gerçekten çok özel bir okul. Liseye kadar bu okul. Bizim öğrendiğimiz her şeyi öğreniyorlar. İşte fizik, kimya, matematik, biyoloji, whatever. Ama bizim kadar fazla ve ayrıntılı değil, yeteri kadar öğreniyorlar. Okulun asıl kısmı şu, işte toprakla uğraşmayı, besin yetiştirmeyi, bitkilerden ilaç yapmayı, yoga, capoeira, dövüş sanatları, dans türleri, fitness, bu tarz şeyler öğreniyorlar. Çok özel bir okul. İçine girmek çok zor yani kadrosuna. Green School çalışmak istediğim bir yer ama içine girmek çok zor olduğu için ve geçen sene burada yaşarken bunu çok denediğim ama bir türlü olmadığı için hani I was like a bit, right time, doğru zaman olduğunda olacağına inanarak saldığım bir şeydi. Ve bugün orada workshop'um var. Zaten akıllarında olacağım yani. Bu yüzden çok mutluyum. Bunu da burada paylaşmak istedim. Bu arada hani kendime bakıyorum ya vlogu çekerken. Kameraya bakınca ne kadar farklı açı. Kendime bakınca kameraya, kendime. <laughs> Green School'a geldim. <laughs> Motorumu yanlış yere park etmişim. Şu an fark ediyorum. Araba park yerine ama. Yes. Okay. How do I get there? Okay. Okay, thank you. Tam da diyordum ki motorumu yanlış yere park etmişim. Arkadaşlar, burası Green School. Selamat pagi. Hi.
Where you going?
I'm gonna teach.
Gonna teach?
Yes, for dance for the kids.
Oh yeah.
Orası da normal insanların girdiği yermiş. Fakat ben öğretmen olarak başka bir yerden girecekmişim. Çocuğum olsa hakikaten burada okutmak isterim. O anı çekemedim ama bayağı ateşime falan baktılar yani. Hani korona var mı falan diye. Elime sprey mprey verdiler. Ateşim 36,5, her şey yolunda, şükürler olsun. So, <laughs> burası bir okul. Çocukları vegan besliyorlar. Hi. <laughs> Vegan sushi mi ya o? Okulda dans haftası olduğu için televizyon kurmuşlar. Farklı farklı dansları falan gösteriyorlar.
Benim dersim burada. Şu anda tuvalete gidiyorum. Tuvaletleri göstereceğim. Çünkü bu tuvaleti ilk defa geçen sene Bali Spirit Festivali'nde görmüştüm. Organik tuvalet. Anlatacağım her şeyi. Atık yok, su yok. Aman su var da direkt doğaya karışıyor buradaki atıklar. Şöyle ki Green School Dry Toilet. Kuru tuvalet. Şöyle oluyor. Buraya yapacağınız şeyi yapıyorsunuz. Üstüne de peçetenizi atıp üstüne de toprağı atıyorsunuz. Ve bu direkt toprağa karışıyor. Ne? Wow, they even have moon room. Moon cup, kızların regli dönemlerinde kullandığı organik bir cup. Of, bunu anlattığıma inanamıyorum. Burası Moon Cup için özel bir tuvalet. How is it to actually like study here, you know? Okul o kadar büyük ki harita yapmışlar. Biz şu an buradayız yoga stüdyosunda ama <laughs> başka bir yer arıyoruz ve bulamıyoruz. Wow. Dua odası. Namaz odası yani. Say hi to my vlog. <laughs> Uf, gerçekten yani bu okulun her ayrıntısını çekmek istiyorum ama maalesef böyle bir şey mümkün değil çünkü çok büyük bir okul. Okul. Okul burası. Okey. Breakbeat'i duyuyoruz. Tommy'nin dersine geldik. Hey.
Backwards. Hey, backwards, DJ. Someone go backwards. Oh. Oh. Oh.
<laughs>
This guy is like.
Hey. Yay. <laughs>
Lo que siento con todo cariño y en ti pensaré. Dejaré el corazón, seré toda emoción. La verdad es que miento si vivo pensando si te olvidaré. Cuando al fin acabó la ilusión que inventé.
So grateful that I'm here. My name is Ezgi. I'm from Turkey. I live in Bali on and off. I am a dancer and a yoga teacher. My main style is hip hop and dancehall.
Is salsa Mexican?
Salsa is from Cuba, let's say, the main ones. But then there are like two styles of it, LA style and Cuban style. We're gonna do the basic. The basic is the same.
My dad knows salsa.
Huh? 5, 6, basic step. 1, 2, 3, 5, 6, 7. You swap your partner. Go. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Like this. Tuck, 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 tuck. Go. Side. Cross. Basic. Side. Cross. Basic. Sum up of the class so you know what you got from the class, okay? Step, step, center, step, step, center. What's it called?
Basic step.
Thank you. We did this step.
Side step.
Thank you. Side step, right?
Cross step.
Side. But now I'm doing the side. Left to the back. What was the name of this step?
Cross step.
Thank you. Nice to meet you.
In tennis, this is side step, and this is crossover.
Okay, thank you for sharing. In hip hop, this is side step, and this is cross step, right? Hello.
What's the next step?
So that would be like tap, maybe this one, or maybe this one.
Şari benimle misin bu akşam? Önüne kalbimi serip bıraksam, boynuna pırlantaları taksam, almam pull up gör araba almam.
Together.
Ben de yazsam sana bir lafsam, yeah. Gel omuzuma yaslan.
Let's go!
Şari benimle misin bu akşam?
Practice the steps from today in any way you
Yeah.
Dedi ki götür beni aya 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 o.
want. Let's go.
Dedim gidelim aya aya aya.
Yes! I want to say I really do appreciate being here at Green School, teaching and sharing with you. That's a really important time for me right now, and I never take it for granted. And I want to thank you for sharing your energy with me. And I want to thank God for letting this happen for me. Yes, thank you. Bir de şu, lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Instagram'dan da @ezgilu, @space_playground, @space.urbanyogawear takip kapanışını yapmayı çözersem vloglarım gerçekten güzel olacak. <laughs>